Merhaba sevgili takipçilerimiz. Tekrardan bir Ü V F konusuyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz Ü V F'ye düşen, yani hastalık maaşı veya V I A alan insanlarla alakalı. Bu insanlara şu, şunu söylemek istiyorum. Eğer ki işvereniniz hasta olmadan önce bir akrabanız idiyse, yani oğlunuz, çocuğunuz, babanız, amcanız, anneniz vesaire olduğu zaman dikkat etmeniz gereken bir şey var. Ü V F size maaşı verdikten sonra veya hemen de olabilir ama genelde maaş tanıdıktan sonra kontrol ediyor. Senin akraban işverenin de diyorlar. Aranızda işçi ve işveren ilişkisi yok diyebilirler. Bu yola girdikleri zaman size verilmiş olan o anaki maaşın hepsini geri çekerler. Buna dikkat etmeniz çok önemlidir. Böyle bir konuyla karşı karşıya kalmak istemiyorsanız eğer, işvereniniz resmiyette bir akrabanızsa bütün detayları kağıt üzerinde yazılı olarak not almanız lazım. Yani işim neydi, patronum bana ne diyordu, ben neler yapıyordum vesaire. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde bütün maaşınız geri çekilir ve çok büyük bir maddi sıkıntıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bir başka konuyla görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler diliyorum.